Merhabalar, bir video kaydıyla daha beraberiz. Bugün on beş Aralık Pazartesi. Bugün sekiz saat dersim vardı. bir saat önce okuldan geldim. Sabah namazından sonra okula gitmeden önce sinyal programı sayesinde gösterelim. Sinyal programı sayesinde belirlemiş olduğumuz yer trende giriş yerlerinden işlemlerimiz aktif olmaya başlıyor yavaş yavaş. Şu an iki, dört, beş tane işlemimiz aktif olmuş. Daha hala diğer grafikler için bekleyen emirlerimiz mevcut. Şu an işlemlerde artı yönde hareket etmeye başlamışız. yirmi yedi dolar otuz dolar arasında geziyor. Kaydı durduracağız. Şu an saat on dört kırk iki. Bakalım işlemlerimizin devamı nereye kadar gidecek.